Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ünlü ve ünsüz harfler nelerdir? Bir kelimenin içerisinde geçen ünlü ve ünsüz harfleri nasıl ayrıştırırız? Bununla ilgili çalışma gerçekleştireceğiz. Alfabemizde toplamda 29 harf bulunmaktadır. Bu 29 harfin 8 harfi ünlü harfler kutusunda, 21 harfi de ünsüz harfler kutusunda bulunmaktadır. Şimdi bize verilen ünlü harfler kutusuna bir bakalım hangi harfler varmış ve hangi harfler ünlü harf olarak kabul edilmekteymiş. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bu saymış olduğumuz 8 harf ünlü harftir. Ünsüz harflere bakalım. Alfabede ünlü harflerden sonra geriye kalan harfler de aslında ünsüz harflerdir. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Bu saymış olduğumuz 21 harf de ünsüz harfler kutusunda yer almaktadır. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım bizden ne istiyor? Aşağıdaki kelimelerin ünlü harflerini örnekteki gibi karşılarına yazınız. Şimdi kelimemiz ne? Fiyat. Bakın. İ ve A harfleri ünlü harfler kısmına yazılmış. Bakın ikinci kelimemiz ne? Masal. Masalda geçen harflere bakıyorum. Eğer ki ünsüz harfle başlıyorsa bakın ünlüyle devam etmiş. Şimdi burada iki tane ünlü harf görüyorum. Bakın onlar da burada yer alıyor. Hangileri? A ve A. Masal. Diğer kelimemize geçiyorum. Saat. Saat kelimesinde bakın S harfi var. S harfi nerede? Hemen şöyle bulalım. Bakın burada, yani ünsüz harfte. Yanında A harfi var. A harfi ünlü harf kısmında. O zaman geliyorum buraya A'yı yazıyorum. Çizgimi çekiyorum. Yanında bir tane daha A var. Onu da yapıyorum. Ve diğer harfime bakıyorum. T harfi. T harfine baktım. Bakın ünsüz kısmında. O yüzden onu yazmıyorum.
Diğer kelimemize geçiyorum. Limon. Limon için L harfine bakıyorum. L harfi burada yok. Bakın burada ünsüz kısmında. O yüzden onu yazmıyorum. İ harfine bakıyorum. İ harfi burada yer alıyor. İ'yi yazıyorum. Çizgimi çekiyorum. M'ye bakıyorum. M ünsüz kısmında. O'ya bakıyorum. Ünlü kısmında. O zaman geliyorum buraya O yazıyorum. Şöyle. N harfi var bir de. N harfine bakıyorum. N de ünsüz kısmında. O yüzden onu yazmıyorum. Diğer kelimemiz pahalı kelimesi. Şimdi bakalım. İlk harfimiz P. P'ye baktık ünsüz kısmında. O yüzden onu almıyorum. Diğerine baktım A harfi. A harfini ne yaptım? Yazdım. Çizgimi çektim. Bakıyorum H harfi var. H harfi nerede? H harfi ünsüz kısmında. Yanında A harfi var tekrardan. A'yı yazıyorum. Kelimem daha devam ediyor bakın. L harfi var. L harfi nerede? L harfi burada. Bir de yanında I var. I nerede? I da burada. O yüzden bir çizgi daha çekip I'yi yazıyorum. İlk bölümümü tamamladım. İkinci bölümüme geçiyorum. Koltuk kelimesi. Koltuk kelimesinde bakın K'ya bakıyorum. K nerede? Ünsüzde. Onu geçtim. O var. O neredeydi? Buradaydı. Zaten ünlü harfler çok sayısal olarak da az olduğu için ünlü harfleri ezberlerseniz ne olduğunu ünsüz harfleri de tahmin edebilirsiniz bu sayede. Çizgimi çektim. L'ye baktım. L burada. T'ye baktım. T de burada. U'ya bakıyorum. U burada. O zaman geliyorum. U'yu buraya yazdım. Başka hangisi kaldı? K kalmış. K'yı da zaten burada koymuştuk. Yani ünsüzler kısmında yer aldığı için. Diğer bir kelimemiz çuval kelimesi. Çuval kelimesinin harflerine bakalım. Ç harfi var. Bakın Ç harfi ünsüzde. Ç, U var. U'yu yazalım. Çizgimizi koyalım. V harfi var. V harfi nerede? Burada. A harfi var. Bakın A harfi neredeydi? Buradaydı. O yüzden A'yı buraya yazabilirim. Sonra bir de L harfi var. L harfi de buradaydı. Şöyle diğer kelimeme geçiyorum. Kapı. Kapıda K harfi ünsüz, A harfi ünlü, P harfi ünsüz, I harfi de ünlü.
O birazcık yanlış oldu. Tekrardan yapalım. Evet. Bir sonraki kelimeme geçiyorum. Yemek. Y harfi bakalım. Y harfi ünsüzde, onu geçtim. E harfi var. E harfi burada olduğu için ünlü. E'yi yazdım. Çizgimi koydum. M harfine bakıyorum. Ünsüz. Bir sonraki harfim de E harfiymiş. Onu da yazıyorum. Bir sonraki harfim de K harfi. K harfi zaten ünsüzdü. Bir sonraki kelimeme geçiyorum. Bilgisayar. İlk kelime, ilk harfim B. B'ye baktım. Ünsüz. Sonra İ geliyor. İ ünlüydü. İ'yi yazıyorum. Çizgimi koydum. L ve G var. Bakın L burada, G de burada. İkisi de ünsüz. Tekrar bir İ harfi var. S harfi var. S harfi burada. A var ve bir tane daha A var. Yani A'yı ve A'yı yazıyorum. En son R harfi var. R de nerede? Ünsüz kısmında. Ne yaptık? Bize verilen kelimelerdeki ünlü harfleri tespit edip yazdık. Şimdi diğer örneğimize geçiyorum. Orada da ne isteniyor bizden? Aşağıdaki kelimelerin ünsüz harflerini örnekteki gibi karşılarına yazınız. İlk kelimemiz dünyaydı. Bakın D harfi şuradan bakalım ünsüz. Ü harfi ünlüydü, onu geçmiş. N ve Y harfleri de ünsüz. Bir sonraki kelimeme geçiyorum. Sıra kelimesi. Bakalım S nerede? S gerçekten ünsüz kısmında. S'yi yazdım. I ünlü, R ünsüz, A da neydi? Ünlüydü. Demek ki buranın harfleri sadece S ve R'ymiş. Bir sonraki örneğime geçiyorum. Aslan. A harfi ünlü, S harfi var, L harfi var, bir de N harfi var. A'lar ünlü olduğu için onları eledim. Leylek kelimesinde bakın E ünlü harf olduğu için E'leri çiziyorum. Ve ünsüzler nelermiş? L, Y, L, K. Evet. Çiçek kelimesine bakıyorum. Çiçek kelimesindeki ünlüler nelermiş? İ var, E var değil mi? İ'yi ve E'yi biz silersek ne kalıyor geriye? Ç, Ç ve K. Evet, ilk kutucuğumuzu tamamladık. İkinci bölümümüze geçiyorum. İkinci bölümümüzdeki ilk kelimemiz düdük kelimesi. Bakın buradaki Ü ünlü harf. O yüzden onları silersek D, D, K.
Bir sonraki kelimem rüya kelimesi. Rüyadaki biraz önce bakmıştık Ü ünlü harfti. A da ünlü harf. Geriye hangi harfler kalıyor? R ve Y. Bir sonraki kelimeme geçiyorum. Takvim. Takvimdeki harflere bakıyorum. A ünlüydü. İ de ünlü. T harfi var. K harfi var. V var ve de M var. Yani takvim kelimesindeki ünsüz harfler T, K, V, M. Bir sonraki kelimeme geçiyorum. Ders kelimesi. Ders kelimesinde bakın E harfi nerede? Ünlülerin içerisinde. Onu siliyorum. Demek ki geriye kalanlar ünsüz harflermiş. Son kelimemize geçiyorum. Maske kelimesi. Maske kelimesinde de yine A ve E ünlü harf olduğu için onları siliyorum. Geriye kalan M, S, K harflerini yazıyorum. Evet, ünlü ve ünsüz harfler neler? Ünlü ve bir kelimedeki ünlü ve ünsüz harfleri nasıl ayırıyoruz? Bununla ilgili dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha fazla içerikten yararlanırsınız. Hoşça kalın.